Deneyelim mi?
Evet.
Tamam. Şimdi öncelikle saçlarını taramakla başlayacağım. Şimdi saçını böyle ortadan ayıracağım.
Tamam.
Annem, bir tanem, aşkım. Böyle ayıracağım. Şurayı da böyle ayırdım. Şurayı böyle ayırdım şimdi. Böyle minik lastik tokalar lazım olacak. Burayı normal örüyorum. Birini ördüm. Diğerini böyle lastik tokayla toplayacağım. Şurada bir boşluk açıp bu saçı oradan geçireceğim. Şu saçı da buradaki boşluktan geçireceğim. Ve burayı böyle sıkıştıracağım.
Ya sisa nakra mı?
Hı hı.
Sana almayacak. Çok güzel bir şey giymişsin.
Teşekkür ederim. Şunu yaparken böyle tam dipten değil de birazcık daha aşağıdan yapınca daha rahat oldu. Böyle ayırıp ortasını şöyle bunu içerisinden geçireceğim. Şuradaki delikten de bunu geçireceğim. Şununla sıkıştırıyoruz burayı. Şöyle oldu saçların. Şimdi birazcık saç yağı. Videodaki kadın tam şurada bitiriyordu. Ben de tam orada bitirdim ama bence bir tık böyle geriye doğru gelip şu kulağın arkasına doğru bitse saç daha güzel dururdu.
Böyle saçlarım. Sonra arkamı dönüp göstereyim.
<laughs> Çok tatlı oldun. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
Bye.